Aile mahkemelerinde görülen en çok dava şüphesiz ki boşanma davasıdır. Boşanma davaları eşlerin evlilik birliği kurulduktan sonra boşanma iradesiyle aile mahkemesine başvurması şeklinde başlamaktadır. Boşanma davaları kendi içerisinde çekişmeli veya anlaşmalı olarak e, görülmekte olup bu tamamen iki tarafın, yani karı ve kocanın kendi iradesiyle e, başvuracakları, kullanacakları e, dava türüyle ortaya çıkmaktadır. Anlaşmalı boşanma ve çekişmeli boşanma arasındaki en önemli fark ise zaman, yani evlilik birliğinin ne kadar sürdüğü. Anlaşmalı boşanma, yani örneğin altı ay evli kalan e, karı ve koca anlaşmalı boşanmak için aile mahkemesine başvuramayacak. Aile mahkemesinde anlaşmalı boşanma davası görülmesi için eşlerin en az bir yıl evli kalması gerekmektedir. Çekişmeli boşanma ise eşler evlilik birliği kurduktan ertesi gün sonra bile aile mahkemesine başvurabilirler. Genel boşanma nedenleri ve özel boşanma nedenleri olarak kendi içerisinde yine ayrımları olan çekişmeli boşanma davası başka bir videomuzda karşınıza gelecek. Hoşça kalın.